Tüh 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 tüh. Tüh.
Oh, binlere gitmiş. Binlere gitmiş.
Feride takla atmaya çalışsana bir tane.
Nasıl atacağım?
Takla atmaya çalış. Göremiyoruz göremiyoruz dur dur. Ha, aynen öyle atmaya çalış. Bir tane atmaya çalış. Hadi lan hadi lan.
Ya düşersem?
Hadi lan düş işte düş. Bir tane aşağı görmüyoruz görmüyoruz. Yere doğru çevir de bir tane atla lan takla. Hadi lan Feride hadi lan.
Oğlum benim boyum uzun.
Hadi lan Feride hadi lan atarsın lan. Atarsın lan atarsın Feride hadi. Hadi. Gözlüğünü çıkar da bir tane dene lan hadi.
Olmuyor.
Lan bir tane dene yerde atmayı dene.
Nasıl olsun? Nasıl olsun?
Hadi Allah aşkına hadi lan bir tane lan. Lan! Bir tane dene lan hadi lan bir tane dene hadi hadi. Bunu yaparsan ne istiyorsun?
Yemin et.
Ne istiyorsun?
Ne istiyoruz? Chat ne istiyoruz?
Ne istiyorsun? Teşekkürler arkadaşlar sağ olun sağ olun. Ya bu kim herkes garip garip TikTok Universe alıyor ya. Yazık ya. Yok mu şurada bir tane be? Neyse. Feride hadi ne istiyorsun?
Ne istiyoruz?
Çöp şiş alayım sana.
Çöp şiş. O zaman bana tavuk ısmarlayacaksın.
Çöp şiş, çöp şiş diyorum tavuk diyor ya.
Tavuk yiyeceğim.
Tavuk çöp şiş mi?
Evet.
Adam geldi adam. İşte bu. Adam geldi adam. Northmoon teşekkürler. Arkadaşlar yetmiş dört tane gül gelmesi lazım.
Ya bir yere yapışırsan var ya, bekle dur.
Güle tıklarsanız birlikten kuvvet dar, damlaya damlaya göl olur.
Bak bekle gör.
Aslan da yattığı yerden belli olur. Son sözümde üzüm üzüme baka baka kararır. Teşekkür ederim. Bir de yüz verdik ayıya geldi işte alıya. Evet. Hadi Feride.
Gel oğlum.
Hadi Feride ya. Sana çöp şiş, çöp şiş ısmarlayacağım.
Çöp şişle anlaştık mı?
Takla atarsan sana çöp şiş alacağım. Çöp şiş yiyeceğiz.
Söz ver.
Vallahi alacağım lan.
Bekle.
Arkadaşlar ne atarsanız ilk katı. Northwood. Amine bak bak dedim ben. Bu arada ee, evet.
Takla millerimiz.
Aslan Atan'la da çöp şiş.
Sağlık önemli.
Çöp şiş. Ona da alacağım çöp şiş. Emre teşekkür ederim. Onunla çöp şiş.
Arkadaşlar sizce atabilir miyim?
Feride be yaparsın be bunu.
O zaman ben takla atarsam
Ee, çöp şiş dedik lan.
sana video attıralım mı biz de?
Çöp şiş dedim lan.
Çöp şiş mi?
Allah'tan daha ne istiyorsun? Muhammed! Teşekkürler Muhammed.
Belamı istiyorum daha ben.
Bay Cimbomlu teşekkürler. Bay Cimbomlu sizi burada da görmek isteriz. Evet. Feride. Fahriye. Hadi Fahriye yaparsın bu işi Fahriye. Çöp şiş dürüm gibi oldun.
Aa, bana kalp geldi. Teşekkür ederim.
Lan hadi at. Hadi at.
Bak şimdi bak. Bak şimdi.
Geliyor geliyor. Arkadaşlar. İzleyin şimdi düşsün de.
Jimnastikçi geliyor.
Bak gözlüğünü çıkar, gözüne batar.
Bir şey olmaz.
Hadi Feride hadi. Feride gözlük. Feride takla atabilirse onunla çöp şiş ısmarlayacağım arkadaşlar.
Oğlum benim boyum bak. Bir ve iki. Ya düşersem?
Senin boyun bir on beş. Bir şey olmaz.
Oğlum ya düşersem?
En fazla en fazla yapışırsın duvara.
Nasıl atacağım? Böyle mi? Böyle mi?
Böyle he öyle.
Böyle.
He.
Ama böyle <laughs> nasıl atayım oğlum? <laughs>
Gene buga soktum Feride'yi gene. Gene Feride'yi buga soktum.
<laughs> Bak buradan atacağım. Bekle düşünüyorum.
Evet.
Böyle gittiğimde mi daha iyi, böyle mi?
Ya altı üstü bir tane takla atacaksın ya.
Tamam atıyorum bekle.
Feride. Tamam. Allah aşkına kamerayı doğru düzgün yerleştir. Düşersen bari hiç olmasa görmüş olalım düştüğünü ya. Bak insan gibi söylüyorum bak. Evet. Evet. Evet Feride geliyor.
Geliyor. Gerilim müziği.
Karşınızda yar geliyor, hemen gerilim müziği geliyor.
Gerilim müziği. Arkadaşlar takla atarsam bana çöp şiş ısmarlayacak.
Evet. Evet geliyor. Evet. Şimdi Feride karşınızda Feride. Alkışlar. Evet yeterli bu kadar. Yeter. Ee, Feride bugün e, şuna bir tıklarsa inşallah. Evet. Feride bugün ne yapacak? Yarışmacımız Feride bugün takla atacak. Bu taklayı atabilirse, bu taklayı atarsa karşılığında bir adet cellatla çöp şiş kazanacak.
Oo.
Evet. Alkış yeter. Evet. Şimdi yarışmacımız Feride geliyor.
Ben en son ana sınıfında yapmıştım bunu.
Geliyor. Rıdvan Yıldız teşekkürler. Evet, kafasını gördüğünüz gibi kafası gene küçülmüş. Günden güne kafası küçülüyor. Evet. Evet, gördüğünüz gibi şu anda hazırlanıyor. Şey yapıyor şu anda.
Isınma hareketleri.
Hazırlıklarını yapıyor. Evet, ısınma hareketi yap. Kalk hadi ısınma hareketi yap. Bak sana ısınma hareketi yaptıracağım. Kalk şimdi kalk. Ben sana yaptıracağım. Bekle şimdi.
Yap hadi.
Evet. Şimdi şimdi böyle yap.
Bekle.
Böyle yap sonra.
Bu ne oğlum?
Evet bu bir. Şimdi evet bu tarafın ısındı şimdi. Şimdi bu tarafın ısındı. Evet şimdi şimdi sıradaki hareketimiz şu bak.
Bu ne lan?
Evet, süper süper. Şimdi sıradaki hareketimiz şu. Süper süper. Şimdi şunu yapacağız.
Bu ne?
Hu. Hu demen lazım.
Hu, hu.
Evet. Şimdi böyle dön.
Arkadaşlar spor hareketleri öğreniyorum.
Hu.
Bu tarafa.
Hu. Evet. Bak U de.
Hu, hu.
Şimdi sıradaki hareketimiz şu. Hu.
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 Şimdi elini böyle yapıyorsun. Na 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 na.
Aratmaca.
Tamam. Tamam. Şimdi son hareketimiz. Son hareketimiz.
Bu.
He dur, bunları unuttuk. Evet böyle yap. Ne oldu lan? He.
Işınlandım, ışınlandım.
Bu ne?
Wow. Ciao. Ciao.
Evet, son hareketimiz geliyor. Son hareketimiz. Lan düştün mü?
Düşmedi mi? Yok yok düşmedim.
He. Son hareketimiz geliyor. Hu. Hu. Bitti.
O ne lan? Bir daha yap.
Böyle. Hu. Hu. Ha hu de.
Hu. Hu. Hu deyince daha iyi oluyor ha.
Evet bitti. Tamam tamam.
Celalov, Celalov.
Tamam süper.
Celalov kalk bir kalk kalk. Git git git. Hazır mısın? Üç, iki, bir. Vurulsana.
Oh.
Aa gitti gitti. Aa, iyi misin?
Lan bunu niye yaptık? Evet Feride, ısınma hareketlerini yaptık. Şimdi sırada taklamız geliyor.
Gerilim müziği.
Teknik frekans. Teşekkürler. Hoş geldin. Teknik frekans. Vur şuraya, vur vur vur. Evet yargıçlarımızı görelim. kırk iki bin kişi içinde yargıçlarımızı tanıyalım artık.
Arkadaşlar çöp şişi yiyeceğiz. Nasıl hissediyorum bilemezsiniz.
Teşekkürler takla. Feride takla atarsa arkadaşlar, yeni gelenler için anlatıyorum. Feride takla atarsa
Teşekkür ederim için. Evet.
Cellat yeter uyuyamıyoruz kardeşim. Az ses çıkar kardeşim be. Sesin çok gelir yukarıya. Kardeşim.
Alt kat da benim.
Zor.
Ya öyle bir şey olamaz. Alt kat da benim evin.
Yapma şöyle şeyler ya.
Hüseyin teşekkürler. Evet Feride.
Hı.
Şimdi arkadaşlar Feride takla atacak. Takla atabilirse çöp şiş ısmarlayacağım ona. Hakan teşekkürler. Hadi Feride yaparsın.
Gerilim müziği. Ver ver.
Hemen geliyor.
Gel oğlum müziği ver.
Geldi.
Bakmayın öyle. Bak. İzle şimdi. Bayağıdır atmıyorum ben. <laughs> Konsantrasyon topluyorum. Sen geriye say.
Bir, dört, üç. <laughs>
<laughs> Minder olmasa var ya. Belim yoktu. <laughs>
Lan düştü. Böyle durdu havada bir durdu böyle. Küt diye yapıştı sonra. Feride lan vallahi kız nasıl yapıştı? Feride bakayım mı sana?
İyiyim.
Lan suratın düzle, düzleşmiş Feride.
Nasılım ama? Şimdi ben ne kazandım? Onu söyle.
Hakkını verdin, hakkını verdin, hakkını verdin.
Evet.
Bedelini ödedin.
Evet.
Çöp şiş kazandın bizden.
Evet. Çöp şiş yiyeceğim arkadaşlar. Hazır mısınız?
Sana çöp şiş alacağım. Alacağım sana çöp şiş. Bir win de alayım. Ee, çöp şiş alacağım sana.
Oh terledim ya Rabbim. Sütümü içeyim.
Vay be. Feride de spora başladı arkadaşlar. Yalan, yalan bu arada, şaka. Öyle bir şey yok. Sakla muhabbeti için sadece. Ee, helal olsun. E, Feride bizden bu attığın takla karşılığında çöp şiş kazandın.
Çöp şiş yiyeceğim.
Bravo diliyorum sana. Bravo diyorum. Evet. Bir de çelik tencere seti kazandın. Northmoon teşekkürler. Northmoon be. Northmoon. Yapıştırsana bir tane şuraya bir şeyler ya.
Merhaba.
O ne lan?
Jülide ben. Hubiye talip olan.
Lan ya oyuncak yok. Bu kim?
Hubiye talibi Hubiye.
Hubiye mi?
Evet.
Hubiye uyuyor ya. Northmoon be. Northmoon yapıştır.
Hubi yatıyor vallahi bacım. Ne yapalım? Uyuyor.
Peki.
Hubi uyuyor, onlar başka zaman artık.
Hubi...
Ama sen gene de sen e, seni annen mi ördü?
Hayır. Ben ona hediye geldim.
Ha. Seni annen örmedi yani.
Örmedi. O bana doğru dürüst bakamıyor bile.
Ee,
Kendine bakamıyor. Bana nasıl baksın?
ha. Sen anan kim?
Benim anam yok. Ama babam sen olsun.
Hmm. Ben e, kusura bakma. Kusura bakma, olamam.
Kralsın. Başımın üstünde yer-
Uğur Kur teşekkür ederim ama Hubi, Hubi uyandığında konuşuruz.
O zaman sen Celal olsun değil mi?
Dans. Yürü git lan oyuncak. Yürü git.
Biliyorum ben seni biliyorum. Neyse. Sonra konuşacağız seninle.
Lan yürü git hadi lan.
Seninle konuşacağız sonra.
Lan çık hadi. Arkadaşlar yetmiş beş tane gül gelmesi lazım. Şu o çakiyi çek. Arkadaşlar alttan lütfen böyle şeyler yazmayın. Öyle şeyler olmadığını biliyorum arkadaşlar. Yazmayın lütfen. yetmiş beş adet gül gerekiyor. Teşekkürler güller için.
I'm a savage.
Alacağım.
Classy, douchey, Reggie. I'm savage.
Buji muji kuji muji.
Booty, Dur.
Bas bas.
Bas! Bas! Aslan nerede aslan?
Asla kaplanım benim. Çalış.
Ya bu niye bu kadar kolay kardeşim ya? Bunu mu söyleniyorsunuz ya kas yapmak diye? Al işte. <clears throat>
He, biz ne dertler kaldırıyoruz. iki kiloluk dumbbell'ı ne yapalım? Ya Tir Emre teşekkürler.
Ne diyorsun sen yine ya?
Lan sen
Bir kilo bu arada bu.
kötü bir şey mi söyledin?
Ben bugün çok enerjiyim. Çok fazla.
Okey. Arkadaşlar yalan söylüyorlar alttakiler ya. Bilerek yapıyorlar.
Bana da yazıyorlar aynısını.
Bilmiyorum ya da. Vallahi olabilir, bilmiyorum. Olduysa geçmiş olsun. Ne diyeyim artık arkadaşlar.
Serhat teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Ee, bir takla daha yok. Olmaz. Hatta arkadaşlar gördünüz, görmediniz zaten. Bir tane daha atsa bacakları kopacak.
Ne diyorsun be?
Oğlum yapıştığın yere böyle şöyle bak. Şu bak nasıl yaptım biliyor musun? Bak öyleydin.
Ama sırtım acıdı ya. Bir geç, bir, bir görmedin değil mi? Çok diye böyle yapıştım.
Arkadaşlar Feride'nin sırtı kırılmış.
<laughs>
Geçmiş olsun Feride, geçmiş olsun.
Neyse çöp şiş için değer.
Aynen çöp, harbi çöp iş kazandın lan. Helal lan. Vallahi helal olsun.
Kalk bu dans yapacağız. Dur dur dur.
Yok yok. Yapamam dansmaz.
Yapma lan.
Teşekkürler arkadaşlar.
Çok da umurumdaydı.
Kes lan sesini. Dızo.
Kız o sensin. Of, sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Serhat teşekkür ederim.
Halal olsun dayı oğlu.
Olsun dayıoğlu.
Feride ben üç winimi aldım. Paşa paşa gidiyorum.
Bak bak.
Dur bir dur. Bir şey diyeceğim. Dur. Şöyle açayım şarkıyı. Şöyle bir gaza geleyim. Arkadaşlar bu arada dur. Eva hakkında bir şeyler söyleyeceğim az sonra. Aa niye patlamadı lan şarkı? Sakin olun. Yargıçlarımız, bugünkü yargıçlarımızı sayıyorum. North Moon birinci her zamanki gibi. Teknik Frekans iki, Amine üç. Maysa teşekkür ederim. Evet. Hello Baby beşinci, Eda dördüncü, Maysa teşekkürler. Evet.